Ladies and gentlemen'lar, arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Big Bass Splash'tayız. Önceki kazancımızı görüyorsunuz. Biraz korkuyorum oynamaya ama bakalım. Basıyoruz Big Bonus, hemen lap diye giriyoruz. Neyse devam edelim. Umarım kazanç gelir de. Hasan amca. Neyse. Kütüğü alma lan. <laughs> Oğlum her seferinde alıyor bak. Alma dediğimde alıyor. Bir, bir dahakine hiçbir şey söylemeyeceğim, tamam. Bir dahakine hiçbir şey söylemeyeceğim. Belki bir işe yarar. Neyse devam ediyoruz. Ve bonusu. Oo. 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 Ulan Hasan ya. Ulan Hasan ya. Sen böyle güzellikler yapar mıydın bize? Bir de bir arkadaşlar. Hemen on dokuz bin liramızı alıyoruz. Ve devam ediyoruz. Hasan. Hasan oğlum buradan çıksan ne olacaktı? Buradan da çıksan ne olacaktı? La Hasan. <laughs> Ya hadi amına koyayım ya. Oğlum balıklar güzel ya. Balıklar gerçekten güzel. Tek bir çıktı, tamam. Tamam yani o kadar büyük kazancımız vardı zaten önceki sefer. Böyle zarar oynaması zaten normaldir. sekiz yüz kırk sekiz liramız vardı arkadaşlar. sekiz yüz kırk sekiz bin liramız vardı. Bakalım buradan nasıl olacak arkadaşlar. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok sevaba geçersiniz. Ee, a- Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Oynamaya devam. Balıklar küçüldü biraz ya, baksana. Boş geldi. Boş geldi. O tamam. İkinci Hasan'ımız var. Geriye kaldı arkadaşlar iki Hasan. Hadi şu güzelliği yap bize Hasan. Nice. Nice. Güzel be. Tek bir tane kaldı. Üç tane spinde bir tane daha çıkar mısın lan? Güzel. Güzel <laughs> amına koyayım. Hasancım. Sen var ya bir tanesin oğlum. Lan bayağıdır sana küfür ediyordum. <laughs> Geliyor. Oha. Bu kadarını beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Galiba bir on x'imiz var mı? on x'e gidiyoruz. Dur lan dur dur amına koyayım, hemen şey yapma. Gaza gelme. iki üç tane buradan çıkması lazım ki on x'e gidelim.
Hadi Hasan lütfen. Hadi Hasan. Lan Hasan hadi. Ya amına koyayım senin ya. Senin ben götünü sikeyim orospu çocuğu. Bir tane geleceksin. Hadi lan. Ah. Kalbim. Güzel. Son bir tane de geldi. Amına koyduğumun çocuğu. Of, elli dört bin kazancımız arkadaşlar. Önceki zararı zaten burada farkını kapattık. Nice. Bir de bir geldi. Lan dört tane çıkar mısın ya? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Hadi geriye kaldı üç. Hasan. Hadi Hasan. Abi kütüğü almasına rağmen bile bu kadar üç x'e kadar getirdiyse burada bir güzellik dönecek bana bugün. Hadi Hasan'cım. Lan hadi ya. Neyse. Kazancımız güzel ama yine de güzel arkadaşlar. altmış dört bin lira buradan kazanıyoruz. Ve sen böyle güzellik yapıyorsan geliyor üç tane daha. Devam ediyoruz. Lan hadi Hasan ya. Of, ikinci seviyeden başlıyor. Az önceki balıklar şimdi gelseydi var ya. Az önceki balıklar şimdi gelseydi. Hasanlar. Pardon, balık dedim. Balıkçılar. Oy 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 oy. Bu sefer bizi ne bekliyor arkadaşlar? İkinci level'dan başlıyoruz. Ya hadi aman koyayım ya. Bir tane gel. Ya üç tane çıkmaz peş peşe de. Bakalım yine bir sürpriz. Aa. Çift gelir mi lan? Okey. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane daha alıyorum. Daha fazla balıkçı. Okey. Ben buna inanmıyorum ama yani gelsin bakalım. Geliyor. Balık alacak. Tamam. Ekstra free spin. Bak bu benim en sevdiğim. Kütüğü alacak bu sefer. Aynen. Gel bakalım. Devam. Güzel, bu, bu güzel. Bu işimize yarar. Bir de bir.
Hadi be. Hadi Hasan. Lan on iki tane free spin var. Çıkmazsan ekstra da atman lazım senin normalde burada ya. Ah çıktığın ekranları sikeyim senin ya. Ne kadar boş ekranlarda çıkıyor. Evet, geriye kaldı bir Hasan arkadaşlar. Nice. Geriye kaldı ekstra Hasan. Ekstramızı da attı mı çok güzel devam edeceğiz. Gel. Hadi lan bir tane ekstra at. Gözünü seveyim. Bir tane diyeceğim ama iki tane attı lan. <laughs> Oğlum bak burada bir iş dönüyor demiştim. Buradan bir iş dönüyor demiştim size. Güzel. Yine iyiyiz. Bakalım iki x'de bize kaç ekstra atacak. Ne kadar nasıl güzellik yap. Oo, bir de bir. Yine bak. Umarım amına koyayım şurada bir tane eksik sap gibi kalmayız da. Fazla boş boş konuşmayayım. Hasancım hadi. Lan Hasan. Ya hadi oğlum ya. Senin amına koyayım orospu çocuğu. Lan Hasan çıksana amına koyduğum hadi ya. Abi ayıp ediyor ya. Gerçekten amına koyayım ayıp ediyor. Orospu çocuğu on iki tane frisbee'nden bir tane çıkmaz mı amına kodumun çocuğu. Abi bu ne ya? İnsan bu kadar bu gaza getirilip yarıda bırakılmaz ya. Bir tane daha alıyorum. Gel. Al. Gerçi kütü aldı mı güzel para veriyor ama. sekiz yüz kırk binde başlamıştık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Güzel. Nice. Geriye kaldı iki Hasan arkadaşlar. Geriye kaldı iki Hasan. iki. Hasancım çık hadi ya. Utanma. Hadi çık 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 çık. Amına koduğumun Hasan'ı. Çift çık. Çıkmadı. dört bin iki yüz. Okey. Tamam. Bak bir tane daha alıyorum. Arttırıyorum böyle. Son bir tane mi desek? dört geldi. Anam. Oğlum dört tane attı lan. Güzel. Ha buradan kütüğü alma amına koyayım. Güzel bir şeyler ver de devam edelim. Allah'ın adını verdim. Güzel, daha fazla balıkçı. Kütüğü alacak bu sefer mi? Yok yok, bir tane daha balık alıyor. Nice. Daha fazla kanca patlaması. Ve şimdi kütük. Tamam. Böyle bonuslar verdiğinde önceden beni on x'e kadar götürmüştü. Ama bakalım burada ne kadar, nasıl, ne kadar doğru olacak bu. Tamam. Başlıyoruz. on beş tane free spin. Bir de bir Hasan'ımız geliyor güzel bir şekilde. Hemen ikide iki atmaz. Nice. Nice Hasan'cım, güzel. Güzel devam ediyoruz. Çok iyi devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi Hasan'cığım. Buradan ekstra atman lazım. Ta üç x'e kadar. <laughs> Bazuka geliyor. Bazukamız geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Bayağıdır bazuka görmemiştim zaten. bir milyonluk balık var mı burada? bir milyonluk balık görebiliyor musunuz? Yok. Tamam ama güzel balıklarımız var. Allah'ım. İyi de öldür hakkını yeme şimdi. on iki bin liramızı hemen tek spinde alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Nice. sekiz tane spin kaldı. Allah Allah. sekiz tane spin kaldı arkadaşlar geriye. Şuraya kadar ekstra atması lazım. At lan. Nice. Güzel. Bak bak bak. İyi gidiyoruz. Şimdi iyi gidiyoruz. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Güzel. Vallahi güzel gidiyoruz. Nice. Abi sonraki turda artık iki turumuz var ya. İki turumuz var ki bize dört tane atsın. Bence on x'e gidiyoruz bu. İnşallah arkadaşlar. İnşallah on x'e gidiyoruz. Hasan. Hadi Hasan'cığım. Hadi. Lan oğlum hadi ya. Güzel. Güzel. Bak bak güzel balıklar da geldi buradan. yirmi dört bin liramızı alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Güzel. <laughs> Hasan'cığım benim. İyi devam ediyoruz. İyi devam ediyoruz. Bir tane daha gel buradan. Nice. on x'imiz var bence ya. İnşallah diyorum arkadaşlar. İnşallah. Sonra üç x'te bir tane çıkması lazım. Sadece bir tane ve on x'teyiz. Bir tane çıkman lazım Hasan'cığım. Bir tanecik. Abi ekrana bak ya. Bir tane çık lan. Çıksana oğlum. Ya oğlum yok artık. Amına koyayım yok artık ya. Hasan. Nice. on x'e gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Nice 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 nice. on iki bin lira geliyor. That's good babe. Al bir tane daha geliyor bazukayla. Artık bundan sonra Hasanlar çıkacak. Bundan sonra kendini saklamayacak. Nasıl on x'e kadar aldı. Of be. Of be. Oğlum bu aralar çok güzel on x'leri alıyor beni de. Bakalım sonradan bir uzun süre boyunca galiba bizi bir belleyecek. Sıkıntı yok. kırk dört bin lira geliyor arkadaşlar buradan. yüz kırk yedi yaptık kasayı ve gel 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 bir tane daha. Gelmedi. Okey. yüz kırk, yüz kırk yedi bin lira arkadaşlar şu andaki bonustan kazancımız. Umarım buradan bol bol bir şekilde çıkacak. Hasan'cığım. Nice. Abi küçük balık. Balıklar küçük. yirmi sekiz bin lira geliyor arkadaşlar buradan. Biraz büyük balıklar da çık. Hadi canım benim. Abi yapma ya. yirmi bin. Okey. yirmi binimizi de alıyoruz güzel bir şekilde.
<laughs> yirmi bin yirmi bin veriyor. Hasancığım yaparsın bir güzellik ya. Hadi ya. Bir tane bir oğlum bu ne ya? üç bin lira verdi. <laughs> Beklentim çok büyüktü arkadaşlar. Yani en azından bir dört yüz bin lira falan bekliyordum ama yine iyiyiz. Yine çok iyiyiz. Yine güzel bir kazancımız var. seksen sekiz bin lira gelmiyor mu buradan? Çok güzel bir şekilde geliyor. üç yüz on iki yaptık arkadaşlar kasamızı. Ve son bonus da çıkmadı. üç yüz on iki bin lira arkadaşlar. Yine kasamızı bir milyona kadar çıkardık çok güzel bir şekilde. Yine bunun çekmesiyle uğraşacağız. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.